Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Video geçmeden kanalıma abone olup video beğenirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, geçen videoda şu gördüğünüz evi yapmıştık. Yani gayet basit bir ev arkadaşlar zaten. Öylesine yaptığım bir ev. İçinde hiçbir şey yok. Odunlara falan koymuşum buraya. Gayet yeterli arkadaşlar. Hani öylesine yaptığım bir ev. Yani arkadaşlar bu <laughs> bayağı bir ev falan büyümüş bu arada. AFK bırakmıştım. Güzel oldu. Arkadaşlar yani odun ihtiyacım olduğunda geleceğim, buradan toplayacağım. Hani video dışında girip öylesine bunları kesebilirim. Sonra tekrar dikebilirim. Gayet güzel olur. Böyle saçma ağaçlar da var. Bunlara hiç dokunmayacağım arkadaşlar. Böyle süs olarak kalır bunlar büyük ihtimalle. Yani arkadaşlar gayet iyi, yeterli bu arada. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı var. Zaten huşları falan böyle çevresine dikmişim. Güzel olmuş. Ladinler için de bayağı büyük bir alan zaten arkadaşlar. Yani burada kaç tane ladin var. Bunların hepsini kessem kaç tek çıkıyor zaten. Bayağı da bir fidanım var hala arkadaşlar. Onları da dikebilirim şurayı falan. Böyle devasa bir yer yapabilirim burayı. Video dışında yaparım. Şu arkaya da bir şeyler yapabilirim arkadaşlar. Ama bu bölümde yapmayacağım. Bugün arkadaşlar biraz öylesine takılacağım. Köylülerle falan uğraşabilirim. Onlar için bir yer yapabilirim. Yavaş yavaş onlar da geliyor çünkü sıra. Şöyle bir gidelim. Şunları falan toplayabilirim aslında. Bakayım. Canlar aslında fena değil arkadaşlar. Bunları köylülerden sağlıyorum. Bu arada verimlilik 5 olduğu için arkadaşlar daha hızlı toplanıyor. Yani tek tıklamayla kırıyor. Kürek de arkadaşlar öyle. Yani tek tıklamayla bayağı bir toprak kırıyor. Gayet iyi arkadaşlar. Toplama açısından da daha kolay oldu benim için. Diğer türlü hani böyle olmuyordu verimlilik 4'teyken. Verimlilik 5 olması daha iyidir. Bunları hemen gidip satacağım arkadaşlar. Bu arada tarlalar içinde bir şey yapmam lazım. Bu böyle bölümde hiç yapmadım da. Aynen. Bir arkadaşlar gidelim. Şu önümdekini alayım. Bunları bir satayım arkadaşlar. Bayağı bir zaten şey olur. Bu hayvanları çoğaltmayacağım şu anda. Ahır bu arkadaşlar. Yani öylesine daha hiç bunlara şey yapmadım. Bugün arkadaşlar köylüler için bir şey yapabilirim. Yine kafama göre bir şeyler yaparım. Buraya ne yapsam acaba ya? Hani burayı bozsam mı? Yani bir ev mi yapsam falan hiç bilmiyorum. Yine kafama göre bir şeyler yaparım. Bu arada şunu şöyle alacağım. 3'e basacağım. Şöyle alayım arkadaşlar. XP aletlere gitsin benim. Çok da gelmedi aslında. Biraz daha satabilirim. Başka ne satabilirim? Havuç alayım arkadaşlar. Yemek kaynağım gördüğünüz gibi XP için de kullanıyorum. Sen yenilenmedin. Neyse arkadaşlar. Dolan dolmuştur. Yeterli bunlar. Bu dolduğunda satarım diyecekken <laughs> dolmuş bile. Hemen alayım arkadaşlar şuradan.
Zaten bayağı bir level geldi. Biraz daha alsam mı havuç? Şu an gerek yok arkadaşlar. Bunları buraya atıyorum. Zümrüdü de atacağım. Bayağı bir zümrüdüm var zaten. Şimdi arkadaşlar buraya nasıl bir şey yapsam. Burada aslında bayağı kullanışlı. Geliyorum falan. Takılıyorum da. Buraya bir ev yapabilirim aslında arkadaşlar. Büyük bir ev yaparım. İçinde de köylüler olur. Kapısını arkadaşlar silah falan koyarım. Tepesine çıkamaz ya da bir şey giremez. Güzel olabilir. Tamam şimdi arkadaşlar benim de bayağı bir odun olması lazım. Bunlar arkadaşlar orada bulduğum odunlar. Zaten bayağı var. Kuşum biraz az. Meşe de az. Neyse arkadaşlar ben bir şeyler yapayım. Bunu da ters koymuşum. Şöyle koyacağım. Bu sefer arkadaşlar Ladin kullansam mı ya? Ladin arkadaşlar şunla şu ladinin şeyleri güzel duruyor. Gene meşe kullanırım kolonlara. Ve tepesi çerçeve ladinden olur. Kalan kısımda huştan olur arkadaşlar. Zaten küçük bir şey yapacağım. Çatıyı da huştan yaparım. Bakayım. Huş gene toplarım arkadaşlar lazım olursa. Şimdi ben bir kolonlarını atayım yavaştan. Biraz büyük bir yer yapabilirim bu arada. Mesela dur. Şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu etrafına sonradan kazarım. Şunun üçüncüye arkadaşlar. Çaprazını üçüncüye koyuyorum. Bunları bir hemen yapayım. Evet arkadaşlar bence bu kadarlık yer köylüler için yeterlidir. Zaten dışarı çıkmayacaklar. Şu camı da bırakırım arkadaşlar. Aslında biraz daha küçük yapıp tarla falan mı yapsaydım? Tarla da yapabilirim arkadaşlar. Evin içine yaparım yani. Çok önemli değil. Bu kadar yeterli olur bence. Şimdi arkadaşlar ben bir şey çıkarayım. Bu kadar yükseklik iyidir. Şöyle gidelim. Güneş batıyor arkadaşlar. O yüzden yatmaya gideceğim. Böyle görüyorsunuz zaten. Daha başlamadım bile. Balkondan <laughs> girelim hemen eve. Bakalım hemen bir yatalım. Sabaha devam ederim. Evet arkadaşlar kolonlarını bitirdim. Bence bu kadar yeterlidir. Bu arada arkadaşlar önümdeki şu toprakları kırmak istiyorum. Şöyle tarla da yapabilirim bu arada. Şöyle bir alan arkadaşlar biraz kazayım. Toprak zaten şu katmanı komple silebilirim. Saçma bir yere bağlanmıyor musun? Tamam ya, bu kadar yeterlidir o zaman. Şöyle arkadaşlar doğalda gözükmesi için şöyle bir alan kazıyorum. Tamam. Şu alanı arkadaşlar ben yok ediyorum. Hatta biraz daha şey yapabilirim. Evet arkadaşlar doğallığını çok bozmadan şurayı açmak istedim. Hatta şurayı falan da kazabilirim de sonra düzeltirim arkadaşlar. Bayağı bir toprak çıktı zaten. Şunu da kırayım ben bu arada, bir tane koymuşum. Tamam. Toprakları da atmam lazım şu şalkırı arkadaşlar. Şimdi eve devam etme zamanı. Bayağı bir toprak çıktı arkadaşlar zaten. Şu çiçekleri de atmayayım ya. Evin önüne dikeriz arkadaşlar. Bunları da koyacağım şuraya.
Evet, şimdi bana ne lazımdı? Biraz odunları alıyorum. Şunları alsam şu anlık yeterli. Temeli böyle arkadaşlar. Bu kadar yüksekliği yeterlidir bence. Girişi şu taraftan olur gene. Sen böyle parça tamam. Evet arkadaşlar, şöyle olacak. Meşeden kolonları yaptım. Duvarlar huştan olacak ve pencere kenarları arkadaşlar şu meşenin tahtasından olacak. Ve ladin şeylerle de süslerim. Tüm şeyleri kullanmış olacağım böylece. Güzel olacak. Ben ilk önce şu duvarları bitireyim arkadaşlar. Sonra hazırlarım. Bu arada en son şu köylüleri çıkartacağım. Ve bilmem ne bir şeyler yapacağım. Tarlayı falan yaptıktan sonra tabii. Etrafına çit de çekebilirim arkadaşlar. Güzel olabilir. Bakalım ben aklımdakileri yapayım. Sonra bitecek. Evet arkadaşlar, pencere yerleri böyle olacak. Arkada bir tane pencere, yanlarda iki tane falan. Buradan da arkadaşlar tarlaya bir geçiş yaparım. Güzel olabilir. Kapı koymam ya da koyabilirim. Bunlar açabiliyor zaten. Daha işim bitmedi arkadaşlar. Burayı full kıracağım bu arada. Yatakları falan koyacağım. Şu anlık daha var arkadaşlar. Şimdi bu yana bir tarla yapacağım. Ondan önce çatıyı mı bitirsem acaba? Bilmiyorum. Bu arada nasıl bir şey yapsam? İlk önce tarlayı yapayım. Onlar büyürken ben de şey yaparım. Hemen bir tarla için arkadaşlar malzeme alayım. Bayağı bir şey var zaten. Buğdayım olması lazım. Evet arkadaşlar, şöyle bir alan belirledim kafama göre. Full kare olması yerine böyle garip bir şey yaptım. Şöyle meşale koyacağım şuralara falan. Çok böyle simetrik falan değil. Öylesi hatta kötü bile duruyor da çok önemli değil arkadaşlar. Burada zaten şey tarla olacak. Bir iki tane çiftçi yaparım. Gayet yeterli olur. Full çapalıyorum arkadaşlar buraya. Bakalım bozulan bir yer falan var mı? Yoksa ekmeye başlarım. Zaten adam kendi de ekecek buraya. Evet arkadaşlar, full çapaladım. Bakalım bozulan bir yer yoksa yeterlidir. Buraya merdiven falan da koyarım. Şöyle koyunca arkadaşlar sular kaybolmuyor. Bunlar da suya girmez. Bunun yerine merdiven de koyabiliriz. Gayet iyi oluyor arkadaşlar böyle. Yetmedi sanırsam aynen. Biraz daha yapayım. Evet arkadaşlar, tarla bitti. Gayet yeterli. Bunu sonra ekerim ben arkadaşlar. Zaten adam direkt ekmeye başlayacaktır. Şimdi çatıyı mı yapsam? İlk önce bir çatıyı bitireyim arkadaşlar. Ben yine kafama göre bir şeyler çıkartayım. Bu arada bende ladin daha fazla değil mi? Aynen, ladin'den yapacağım arkadaşlar. Biraz şey olur, daha iyi olur. Evet arkadaşlar, çatısını taştan yapmaya karar verdim. Şurada benim bayağı bir taşım varmış stokladığım. Az kalmış. Kırık taş ve taştan, normal düz taştan bir çatı yapmayı düşünüyorum. Yani baktım sürekli çatılarda falan odun kullanmışım. Dedim garip bir şey olsun, bu sefer taş kullanayım. Bunda zaten şey kullanmıştım.
Bunu taş güzel duruyor arkadaşlar. Bundan toplayacağım. Bu evde de kullanmadım arkadaşlar. Taşı sadece benim ilk şeyde kullandım. Bakalım. Evet arkadaşlar, şuradan biraz şunun merdiveninden yapıyorum. Bir tek de şu normal merdivenden yapacağım. Güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar çatıyı taştan yapacağım. Dedim ne yapabilirim diye hiç taştan çatı yapmamıştım. Güzel olabilir. Tüm taşları kullanacağım bu arada. Böyle yapıları arkadaşlar hepsini bir farklı farklı yapmaya çalışıyorum. Seçeneğim artık taşa geçti. Odundan taşa oldu. Güzel oldu. Hemen şuraya bir çıkalım. Evet arkadaşlar, böyle çok atmadan tabii ki aralara şey atacağım. Normal taş atarım. Mesela buraya iki tane. Bir tane de şuraya atsam 100 olur. Hepsini yaptıktan sonra aslında atabilirim. Daha da güzel durabilir. Neyse arkadaşlar, anladınız zaten. Böyle hemen ben bir bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, işim bitti. Gördüğünüz gibi hepsini buraya koydum. Şunları atıyorum. Karşım bunları alın, sizin olsun. Fazlalık. Karşım senden son kez bu arada şöyle yapayım. Şöyle gel bakayım. Çatı falan bitti arkadaşlar. Bayağı uzun oldu video. Çoğunu kırpmışımdır, kesmişimdir büyük ihtimalle. Yine resetlendim mi sen? Hayır. Şuraya atabilirim arkadaşlar. Zümrütler falan burada kalabilir. Tamam, gayet iyi. Evet arkadaşlar, uçarak da ev böyle gözüküyor. Gayet iyi bence. Şöyle bir etrafında gezineyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle basit bir ev yaptım köylüler için. Gayet güzel. Yanında tarlası da var. Bu arada arkadaşlar daha güzel oldu bence. Ağırdan falan böyle daha değişik oldu. Çatısı dediğim gibi şeyden oldu. Taştan oldu. Tüm taşları karıştırdım. Hani garip bir çatı. Dediğim gibi huş. Şu yolları falan göstermiyorum arkadaşlar. Zaten basit. Böyle kafama göre yaptım. İçeri böyle giriyoruz arkadaşlar. Yani dedim normal kapı koyarsam bunlar kaçar. Böyle yaptım. Bu yüzünden giremiyorlar. Böyle arkadaşlar. Bir iki yatak daha koydum. Daha güzel oldu. Adam burada çalışıyor. Hepsi mesleklerini aldı. Yataklara yattı falan. Yani gayet iyi. Buraya da bir tarla yaptım arkadaşlar. Yani bir saattir ben oynuyorum. Gayet sardı. Yani çok konuşmadım tabii ki. Buraları falan direkt kesmişimdir büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, dıştan bir tekrar göstereyim. Bu köyleri falan daha da çoğaltabilirim. Daha bu arada şurada bir kedi mi var lan? Yani kedi de spawn oluyor arkadaşlar. Gayet güzel. Kardeşim gel gel. Böyle bir kedi yakalayabilirim arkadaşlar. Evime koyabilirim. Burada golem de spawn olabilir bu arada arkadaşlar. Daha fazla olursa köylüler. Sıkıntı değil arkadaşlar. Golem etrafta gezinebilir. Yani benim işime bile gelebilir. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup video beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.